Hı.
Ne o?
Video.
Video ama
Şimdi on iki on ikide neredeydik hocam? Mumcular.
on iki on ikide Mumcular'da çay içiyorum.
on iki on iki Mumcular. on beş yirmi Mazı. İyi yol yaptık. Ve buraya geldik. Böyle. <laughs>
Mazıyı göster sayın seyircilerimize.
Sayın seyirciler bak orada da bir bisikletçi çocuk var. Bizim bisikletler de şurada.
Kafaları çekiyoruz.
Onlar. Kafaları çekiyoruz. Biralar.
Evet.
Şerefeler. Şerefe.
Oo. Ohoho.
Oh oh diyor.
<laughs>
İşte bu kadar yeter size. Hadi biz keyfimize devam ediyoruz. Şöyle bir denize doğru zoom yapayım. Hop.